Cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 23 Mayıs Pazar günü günlerden sabah 9 falan koruyla videomuza açılış yapalım istedim. Bayağı yazanlar olmuştu. Demişlerdi ki hani Felankor'u biraz detaylı gösterebilir misiniz? Elimden geldiği kadar detaylı göstermeye çalışacağım. Yaklaşık da bir haftadır videolar gelmiyor. Oyundan yazan var, bir şeyler yani sürekli konuşan eden mesaj edenler var. Onlara da buradan çok teşekkür ederim. İşlerden dolayı video atamıyorduk. Şimdi biraz daha rahatladık. Yani elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım. Bakalım Felankor atınca neler olacak, hep beraber izleyelim. Arkadaşlar şöyle Felankor attı. Bir tane partiye girdik. Partimiz de gayet güzel. 3 tane Priest var. Herkes oyunda. 2-3 tane mage'imiz var. Bir asas olarak okçu olarak ben varım. Şöyle yani bugün, hatta bugün pazar olmasına rağmen oyunun birazcık daha sakin olduğunu görüyorum. Ona çok şaşırdım. Gerçekten de sakin yani. Normalde ittifak yani bu Felankor ve BF Karuslar dedi yaklaşık 2-3 aydır. Şöyle gördüğünüz gibi sağ taraftan mage'ler geliyor. Yani şu anda gerçekten şaşkınım. Bakın şu anda sağdan mage'ler geldi. Şöyle bir tur patladılar. Çıktım geriye. Yani şu anda gerçekten de şaşkınım yani. Normalde bu kadar çok hani şey olmaz. Karus olmaz. Bir de pazar olmasına rağmen. Dediğim gibi şimdilik böyle iyi atak da yapıyoruz. Şöyle size birazcık daha öne gidersem şöyle görebilirsiniz, bir parti okçu var. Böyle karışık bir parti daha çıkmış. Yani ortalama dengede gibiyiz. 3-4 parti onlar da var. 3-4 parti de bizde var. Bak hatta tekrardan patlayacaklar. Aynen tekrar geldiler. Patlıyorlar. Evet, partimizde vallahi maşallah var. Çok güzel ayakta tutuyor bizi preslerimiz. Yani geçen gün 37-38 dakika sürmüştü Felankor. Onu almaya düşünmüştüm ama ne yazık ki sıkıntılar oldu. Meşler bir daha patladı. Çıktık şöyle. Bakalım Felankor'un drop'u bizde mi? Meşler, karşı tarafın meşleri düşmeye başladı. Bizim meşler birazcık daha iyi oynuyor diyebiliriz. Şöyle birazcık altına yatayım. Bakalım belki bizde kalır, güzel olur. Evet, düşüyor abi, düştü. Hayır, bizde değil. Tamam, şimdi ben kendime bir slot bakacağım. Kim aldı? Tanımadığımız arkadaşlar aldı. Tamam. Şimdi ben kendime bir slot bakacağım. Tekrardan size bilgi geçeceğim arkadaşlar. Şimdi Keremaş'a geldik ama hani hem PK hem farm niteliğinde şöyle kağıt TS'yi de gösterebilirim. 19 dakika var. 2 tane Virinom taşı aldık. 2 tane bal, 2 tane de Nebiros. Ben bu Keremaş olaylarını falan pek bilmiyorum arkadaşlar. Dış kro işlerini. O yüzden hem PK niteliğinde şöyle rankı da göstermem gerekir ki size, yani 1700 NP kastık. Hem PK niteliğinde oldu hem de farm niteliğinde. Şimdi payımızı alırken büyük ihtimalle bırakacağız. Bu son tur kesiyoruz. Şimdi Magic Page'leri falan kesiyoruz. Şöyle TS'den de görebilirsiniz. 3 dakika kaldı. Bıraktık abi. Çünkü hani hem PK dönüyor hem farm dönüyor. Şöyle yukarıdan da tekrardan size gösterebilirim. 2 Nebiros, 3 Virnom, 2 de bal taşı aldık. Şimdi payımıza ne düşüyor hep beraber izleyelim.
Evet, yaklaşık dediğim gibi 40-50 dakikada üstümüze gelen parayı şöyle gösterelim. 7M. Tamam, 7M gayet güzel bir para. Partimizin eline koluna sağlık. Şimdi kendimize güzel bir slot bulalım. Tekrardan farmımıza kaldığımız yerden devam. Vallahi videoya giriş yapsam mı yapmasam mı böyle bir kaldım. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Şimdi hafta sonu olduğu için yani biliyorsunuz ki gerçekten kasmak çok ama çok zor. O yüzden şöyle bir Mastodon Stone Golem slotuna geldim. Allah şu anlık bomboş gibi. Geleli daha bir iki dakika oldu ama yani şu anlık iyi. Buranın yani geldisi gittisi hiç bitmeyeceği için hiç videoya giriş yapmak istemedim aslında. Dedim bir 10 dakika döneyim. Ondan sonra dedim yaparım. Vallahi bilmiyorum, döneceğiz. İnşallah gelmezseler burada bir müddet kalmayı planlıyorum. Sabahki Keremaş'tan, Keremaş Farm'dan gelen 8M üstümüzde mevcut. Güzeliz. Bakalım kasmaya devam ediyoruz. Tekrardan size eğer burada kalabilirsem veya değişik bir şey olursa tekrardan açar size bilgi geçerim. Devam edelim kasmaya. Arkadaşlar bir tür tohumuna düştük. Şöyle çöpleri sizinle beraber bir satalım. Yaklaşık bir yarım saattir, yarım saat olmadı yani 20-25 dakikadır kasıyorum diyebilirim. Yani zor, hafta sonu gerçekten kasmak çok zor. 500k buradan geldi. İlk seferden şöyle bu Stone'a göre pek çöp atmadı ya. Yani şaşırtıcı bir şekilde 800k'da böyle geldi. 1'e 300k diyelim. Şöyle şu Mastodon kanlarını da bir satalım abi. 1.5 M'de böyle. Aslında güzel kastık ya bu kadar kısa sürede. 7 tane de TS'miz var. Bir tane de kırdırmalık şişerimiz var. Arkadaşlar ne yazık ki CZ'de farm atılmıyor. Aradan bir gün geçti. Sabah falan kör denedik. Hiçbir şey alamadık. Yani denedik derken 2-3 kişi denedik zaten. Drakilere girdim. Hiçbir drop'umuz yok. Sonra ardından NP kırdım. Yine hiçbir drop'umuz yok. İnanın şu anda CZ'de farm atmak ölüm. Herkes human basmış. Yani CZ çıkıyorsun. Town'un etrafını sarmış humanlar. Hiçbir yere çıkartmıyorlar abi. O yüzden ben de sabahta işten geldim. Şöyle birer tane SC basacağım. Hatta şöyle bir tane basayım. En son item olarak bir tane kok ekledik. Bir tane de Old Agility'ne kaldık arkadaşlar. Şöyle de seriden takılarımızda şöyle her videoda da aynı şekilde takıları sürekli göstermenin bir anlamı yok. Şöyle seriden size göstereyim. Şöyle Wolf'lü bir de ağaç atak SC ile şöyle bastığım zaman abi 2725. Gayet güzel bir AP. Prestimiz şöyle ortada, hemen seriden bir artı AC'yi alayım. Bunun geniyesini şöyle yapacağım. Biraz geni ayarlarıyla oynamıştım. Şöyle bir başlatayım abi. Şöyle birkaç tane sizinle beraber bir keselim. Tamam, buraya attı. Şunları da bir kilitleyelim.
Gayet seri kesiyoruz. Buradan çıkan MD veya BES'leri, MD'leri basmayı düşünüyorum. Hani dediğim gibi gerçekten bu sıralar farm atmak ölüm. Yani droplar da düşük yani ben bayağı bir yayıncı arkadaşları izliyorum. Yani herkes bu konulardan müzdarip. Yani bir slota gidiyorsun. Ben mesela deminden yani CZ'deyken CZ'de farm atmak tamam biraz iyi ama ekibin olmayınca da hiçbir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani şimdilik böyle kesişimiz gayet güzel. Seriden kesiyoruz. Şimdi SC'den de dakikayı tutarız. Bir 30 dakika kadar bir vuralım. Eğer baktık yolumuzdayız. Güzel droplarımız iyi. Devam ederiz. Eğer yarım saatte bir drop almazsak başka bir slot bakarız. Çöp slotuna geçeriz. Farm atmamız lazım. Farm atmamız lazım. Çünkü mitril basacağız. 241 adet burada duruyor. Bunları nasıl yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Tek tek mi kıracağız yoksa artı 3'leri basacağız mı? Ya da artı 3'leri çöpe mi atacağız? Ezik busla mı? Videoyu uzun video mu çekeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Bunları size de danışacağım zaten. Premium bitmesine 7-8 gün var. Büyük ihtimalle bir hafta veya 1,5 hafta içinde bunları da kıracağım. Bunun da bilgisini verelim. Dediğim gibi şimdilik durumlar böyle. Bakalım devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir dakika kaldı. Zaten RPRM gelmişti Sherlock Bob'un. Şöyle üstüne gelen Priest'in üstündeki bütün şöyle gördüğünüz gibi çöpleri de aldım. İlk yarım saatte bize 246K'lık çöp attı. Şimdi dropları göstermeden önce şunu söyleyeceğim. Artık kesin kanaat getirdim. Esland'da hangi slotu vursam vurayım bir tane SC basacağım. Ya da nasıl söyleyeyim 30 dakika süre tutacağım buradan. 30 dakika içinde istediğim drop'a ulaşırsam devamını getireceğim. Eğer ulaşamazsam o slotu orada salacağım. Açılacak diye beklemeyeceğim. Çünkü artık gerçekten buna kanaat getirdim. Çünkü video biraz uzun, yani video aralığı biraz uzun şu anda. 5-6 gün oldu video atmayalı. Video çektim, silindi, bir şeyler oldu. O zaman da vurdum burayı. Tam 1 saat vurdum ve bir tane BES aldım. Şu anda da ilk yarım saatte şöyle gördüğünüz gibi bitiyor. Son 15 saniyesi kaldı. Gayet tatmin edici bir şekilde 4 tane BES, bir tane de MD aldım. Şimdi ikinci saati vuracağım. Eğer bana burada bir tane atarsa direkt slotu salıyorum abi. Ama eğer 3 tane falan atarsa devamını getirmeyi düşünüyorum. Bunun da bilgisini geçelim. Son olarak da abi ben şunun taraftarıyım. Oyunun etinden sütünden yararlanmak lazım abi. Ben gördüğünüz gibi deminden CZ'deydim. Deminden izlediniz. Şimdi buradayım. Eğer bu slottan dediğim gibi istediğimi almazsam gideceğim şurada çöp slotu vuracağım. Oradan bir şey alamazsam MS'ler kasmaya çalışacağım. Yani her şeyden yararlanmaya çalışıyorum. Öyle kasmaya çalışıyorum. Bu gördüğünüz her şeyde farm atarak aldık. Para yatırmadan aldık yani. Yavaş yavaş da çarımızla rapten de ilerletiyoruz. Her şey olması gerektiği gibi iyiye gidiyor. Size de tavsiyem oyunun etinden sütünden yararlanın abi. Bir şeylere basmayın, upgrade etmeyin. Artı sıfır dahi takı olsa üstünüze alın.
Çok çok uzattık. Kusura da bakmayın. Şimdi ben ikinci SC'mi basayım. İkinci saatin sonunda, ikinci yarım saatin sonunda görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle 50 saniye kala town attım. Yani pes diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Belki de hayatımın, yani orada kasıldığım sürenin en iyi dropları diyebilirim. Şöyle ikinci yarım saatte de 2 tane BES, 2 tane MD aldım. Ama şöyle de bir şey var. Çöplerden gelen paraya bakın derim. Şöyle şunları da VIPK'ye koyalım. Yani 1 saatte totalde 6 tane BES, 1, 2, 3 tane de MD aldık. Yani 1M 650K bu taraftan şunları da sattığım zaman 1M 700, 1M 800K'da çöplerden geldi. Hatta şunları da verelim, 1M 900 diyelim. Yani harika oldu. 1 saatte zaten geniye masrafı 1M'e, 1 saati 1M'e denk geliyor. 2 saati 2M'e denk geliyor arkadaşlar. Yani totalde yani 6 tane BES, 3 tane MD benim için harikalar ötesi, o derece diyebilirim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Reven RP'ye geldim. Buranın 4 saatlik videosu kanalımda mevcut. Sıfır masrafla dönüyoruz. Şöyle bir tane monster aldık. Şöyle monsterlarımıza 2 etti. Neden diye soracak olursanız bilmeyenler için. Yani iki bilgisayarda hiç masrafımız yok. Şimdi üstümde 100 tane pot var. Şöyle saati de 04.16 başlangıç, 05.16'da bitiş yaptım. Niye diye soracak olursanız şöyle kaç tane MD'miz vardı? Gargoyle'den gelen 3 adet MD'miz vardı. Şöyle arkadaşlar geçerken bir tane restore attığım anda hiçbir masrafımız olmuyor. Zehir kürümüze kadar her şeyimizi alıyoruz. Buradan dedim ki Reven RP'de bir saat kadar vurayım. Ya da yarım saat vuracağım. İlk biliyorsunuz ilk önce yarım saat vuracağız. Eğer yarım saatte herhangi bir drop alamazsak veya tatmin edici drop alamazsak slotu salacağız. Şimdilik buraya da bir yarım saat 40 dakika, yani bir yarım saat vuralım bakalım. Buradan çıkan MD'lerle yani bir 4-5 tane de buradan alabilirsek bunları da upgrade yapar, videomuzun devamını için yani videomuza devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdilik durumlar böyle. Bakalım bir yarım saat kadar vuracağım. Yarım saatin sonunda zaten tekrar açar size bilgi geçeceğim. Keyifli seyirler. Farmımıza tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Aynen dediğim gibi şöyle saati size göstermek istiyorum. 2 dakika var ilk yarım saatinde olmasına. Ama benim şöyle bir şansım var. 06.16 başlangıç, 05.16'da bitiş demiştim. İlk yarım saatimizin de olmasına 1,5 dakika var. Arkadaşlar droplar gördüğünüz gibi deminden videoya kaydını açarken bir adet MS ve hiç MD yok. Yani o yüzden ben her zaman hani artık iyice tamamen farkına vardım. Bir slot abi açılmasını beklemiyorum. Kendi fikrim Esland'da. 30 dakika vurdum. Drop attı attı. Atmadı abi, yapacak hiçbir şey yok. Yani arkadaş diyor ki ben diyor şu slotu döndüm, senin döndüğün slotu diyor. Bir sabah gece 12'den 1'den sabaha kadar dönerdim. 80 tane 90 tane sadece MD alırmış.
Yani bilmiyorum arkadaşlar. Sizin de fikirleriniz neler? Yorumlara belirtebilirsiniz. Şimdi ben şu MS'lere bir gireyim. Ardından da dediğim gibi shell'lerimizi kırarız. Ardından da MD'lerimizin upgrade'ine geçer. Videomuzu sonlandırırız. Bakalım MS'lerden var mı bir drop'umuz? Ne MS'den bir drop'umuz var ne de shell'lerden bir drop'umuz var. Dediğim gibi çok şansa ihtiyacımız var artık oyunda. Yani kendi şahsi fikrim bu. Yani kendi şahsi fikrimden kastım daha fazla arkadaşlarım da zaten izlediğim gibi deminden de söyledim. Yani gördüğünüz gibi basmasak ayrı, yani ne kastık ki 10M nakitimiz var, 6 besimiz var, başka hiçbir şeyimiz yok. Yani bunları satsam 1M zaten. Hani iyice iyice bitirdiler. Gördüğünüz gibi bu da artı 4'e yandı. Bunu da yakalım ve videomuzun kapanışını yapalım. Ya bu moral bozmak değil. Emin olun şunların yandığına üzülmüyorum. Çünkü gerçekten kasılmıyor. Yani CZ'de polemikler bitmiyor. Esland'da gördüğünüz gibi yani bazen atıyor bazen atmıyor. Gördüğünüz gibi artı 5'i de yandı. Hiç moral bozacak hiçbir durum yok. Çünkü görüyorsunuz zaten. Diğer video çeken arkadaşlar da aynısını söylüyor. Farmın bittiğini hep beraber görebiliriz. Daha fazla açıklamanın veya daha fazla moral bozmanın bir anlamı yok. Arkadaşlar bana çok kişi yazmış pazar yapabilirsin veya başka bir şey yapabilirsin diye. Arkadaşlar ben sabırlı bir insan değilim. O yüzden yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Tek yapabileceğim mob kesebilmek. Elimden geldiği kadar PK atabilmek. İçerik üretmeye çalışıyorum. Kendi çapımda eğleniyorum ve oyundan da bu şekilde zevk alıyorum. Gördüğünüz gibi 11M nakit, 6 tane besimiz var. 1M'den bu gidiyor. 1M de buraya desek yani 18-19 M'lik bir farm attık. Hiç önemli değil. Yani ben avuttuğum, kendimi avutma şeklim bu şekilde. Avutmaktan ziyade zaten görünüyor. Görünen köy uzakta değildir diyoruz. Bu videomuz da bu şekildeydi. Biliyorum yazanlar var. Videolar birazcık geç geliyor. Sorunlar oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi video çekmek gerçekten kolay değil. Ama varsa bir 15-20 bin liranız güzel bir sistemle gerçekten tıkır tıkır video çekebilirsiniz. Biz bu işe yani sıfırdan başladığımız için yani kötü günlerde geçirdik. Mikrofonumuzda sorunlar oldu. Ama şimdi baya baya ilerlettik. Birkaç arkadaştan da yardım hani alamıyoruz. Hani arkadaş yardım edeceğim diyor ama etmiyor. Bir işte sağ olsun Karlıgan mesela çok yardımcı olmuştu. Yani durumlar bu şekilde. Bu videomuz da bu şekildeydi. Videolar daha sık gelmeye çalışacak, gelecek inşallah diyelim. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.